Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Mısır'la normalleşmede flash gelişme. Türkiye, NATO'daki vetosunu geri çekti. Değerli izleyenler, Türkiye'nin geçen yıl Kahire ile normalleşme girişimlerinin bir parçası olarak Mısır'ın NATO ile ortaklık faaliyetlerine koyduğu vetoyu kaldırdığını öne sürüldü. Mısır'ın Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e bildirdiği kıta sahanlığı sınırlarını dikkate alarak on sekiz numaralı parselde ilan ettiği ruhsat ihalesi sonrası iki ülke arasındaki ilişkilerde yumuşama adımları atılmaya başlandı. Mısır Başbakanı Mustafa Medbuli, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ülkesinin D sekiz dönem başkanlığında ortaya koyduğu çabalardan ötürü teşekkür ederim demişti. Bu teşekkürün ardından Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla Mısır Dışişleri Bakanı Samih Şükri, dört yıl aradan sonra telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu görüşmeden günler sonra bir açıklama yapan Şükri, Türkiye ile iki tarafında faydasına olacak diyalog ve uluslararası ilişkiler kurmada istekli olduklarını açıklamıştı.